Söylenecek. Yani bir bunun söylenmediği bana kaldı. Tek bir dileğim var. Bu maddenin değiştiğini görmeden ölmek istemiyorum. Daha caydırıcı cezalar istiyorum ben bu ülkede. Yapanın yanına kalmamalı.
Deniz kenarında başladı, azalması beklenirken tüm Marmara'yı esir aldı. Su yüzeyi buzdağının sadece görünen kısmı. Uzmanlar ekolojik yıkım uyarısı yapıyor. Denizin dibini saran tehlike birazdan A T V Ana Haber'de.
Ekonomi dünyasının en tehlikeli modası kripto para borsası son dönemin iz bırakan düşüşlerinden birini yaşadı. Kayıplar yüzde elli dördü aştı. Altcoin diye bilinen para birimleri ise tam anlamıyla çakıldı. Ufak bir toparlanmaya rağmen yatırımcı endişeli. Düşüşün altında hangi neden yatıyor? Karamsar tablo sürecek mi? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer mi? Tüm bu sorulara sizin için yanıt aradık.
üç bin iki yüz dolardan altmış beş bin dolara kadar yükselen bir varlık Bitcoin.
Güvenilir değil bana göre. Bedava peynir fare kapanında bulunur diyorum.
Kripto paralarda düşüş dalgası devam ediyor.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Nisan'da altmış dört bin doları aşarak rekor kıran Bitcoin otuz bin doların altına düştü. Kayıplar yüzde elliyi aştı.
Elon Musk'ın tweetlerinden tutalım da işte Çin'den gelen bu sabahki, daha doğrusu dün sabahki sıkıntılı haberler.
Bunu yapın. Ben bundan yüklettim. Bununla yükleyebilirsiniz. Ben bunu denemedim.
Bunların hepsi Bitcoin'in düşüşünde aslında etkili oldu.
Ama yine de yükle.
Bitcoin artık ne olduğunu bilmeyen kalmadı.
Bilmem. Bilmem.
Son dönemde herkesin gözünü diktiği yatırım aracı.
Ee, dur.
Dün aniden büyük bir düşüş yaşandı.
Bir saniye bekleyin.
Peki bu düşüş devam edecek mi?
Hep sileceğim.
Bitcoin eğer kırk bin doların üzerinde bir kalıcılık yakalayamazsa buradaki düşüşün devam etmesi oldukça muhtemel.
Sonra sileceğim hatta.
Uzmanlara göre nedeni bilinçli yapılan spekülasyonlar.
Sildim.
Ve Elon Musk bunu evet bilinçli olarak yapıyor.
Herhalde tamamdır.
Tamamıyla spekülasyon yapıyor. Ee, yani şu an en son yaptığı açıklamada kendi şirketi olan Tesla'nın aldığı bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin'lerden hiçbir tanesini satmadığını
İstediğinizi ya da yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Komplo teorilerinin yanında Çin'in finans sektörüne getirdiği kripto yasak da düşüşü derinleştirdi.
Ben bunu denemedim ama bunu denedim. Ben denedim, seninle bakacağım.
Çin'in kripto paralardaki Çin teknolojisiyle olan ilişkisi inişli çıkışlı. Ya Çin'in bütün bunları söylüyor, söylüyor olmasına rağmen Çin'de yapılan Bitcoin'in madencilik gücünün çok büyük bir kısmı hala Çin'den gelmekte.
Sonra bekleyelim.
Kripto piyasadaki işlem hacmi iki nokta dört milyon dolardan bir virgül altı trilyon dolara geriledi.
Telefon numaralı isterse yapmıyoruz. Unutmayın bunu.
Küçük yatırımcının kayıpları yüzde yetmiş beşi geçti. Asıl tehlike ise vadeli işlemler.
Tecrübesiz yatırımcının vadeli işlemlerden, kaldıraçlı işlemlerden uzak durmasında fayda var.
Gördünüz mü?
E, spot piyasalar ve kripto paralar e, yapısı gereği oldukça volatil.
Sonra sileceğim ben.
Spot piyasadaki volatilite onlara e, yeteri kadar heyecan verecektir diye düşünüyorum.
Ee, iptal.
Talep arttıkça fiyatların yukarı gelmesi muhtemel.
Silebilirim. Tablo görünümü.
Ancak kulaktan dolma tavsiyelerle yatırım paranızın sıfırlanmasına bile yol açabilir.
Şunu sileceğim. Tam yükleniyor.
Bu nedenle uzman olmayanın bilinçsiz al-sattan uzak durması şart.
Altı saatte gördüğünüz gibi yükleniyor.
Deniz salyası tehlikesini daha önce de ekranlarınıza getirdik.
Önce işini al.
Hava sıcaklığının artmasıyla çiftli oluşumunda Bekleniyordu ama tam tersi oldu. Yüzeydeki tablo salyanın sadece yüzde beşi, yani aslında buzdağının sadece görünen yüzü.
Sildim. Böyle siliniyoruz.
Tüm Marmara'yı etkisi altına alan salyanın ekolojik bir felakete dönüşmemesi için acil eylem planı şart.
Evet arkadaşlar. Bu şey oluyor. Bu da aynısı. Ben zaten yüklediğim için biliyorum. O yüzden bunu sileceğim ama siz silmeyin.
Artıyor. Deniz altı da üstü de alarm veriyor. Salyalar her yeri sarıyor.
Ve bunu sileyim.
seksen yaşındayım, bu yaşıma kadar hiç böyle bir şey görmedim.
Ben çünkü yükledim ya.
Kesinlikle efendim.
Burada var benim.
Tehlike büyük.
O yüzden.
İzmit Körfezi'nde elli günde yüz elli ton deniz salyası toplandı.
Gördüğünüz gibi. Şunu sileyim mi ya? Sileyim.
Kadıköy'deki Kurbağalıdere'nin yüzeyi ise sanki beton dökülmüş gibi.
Bir tane de led bar çiçek mi? Bir tane led bar çiçek mi? Evet arkadaşlar. Women's Bottle aldı. Hemen beğenirsiniz. Bir de söyleyeyim öyle. Siz bana abone olun. Gördüğünüz gibi. La Mineral.
Manzarayı görenler şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
Yani bu oyunu o, o yüklemek isteyenler benim taktiğimi deneyebilirsiniz.
Şaşırdım. Yani komple görmüş zannettim. Yani su yok zannettim.
Oraya sadece şey yazıyorsunuz.
Bir nevi birlik diz boyu yani.
Denizin altı adeta örümcek ağı gibi deniz salyalarıyla kaplanmış durumda.
Bakın. Oraya şey yazıyorsunuz. Gördünüz mü? Minecraft Art. Yani A M T. A M T'nin nereyse chatte ne ya? Neyse. Bunu şunu yazabilirsiniz. Şunu yaz yapın.
Araştırma yapan bir balık adamın boğazına kadar deniz salyasına gömülmesi tehlikeyi net şekilde gözler önüne seriyor.
Gerek yok. Şunu yazın bakın.
Gördünüz mü daha önce böyle görüntü? Bu derece görmedim. Yani görsel zaten koku olarak çok kötü kokuyor.
Deniz salyasının sebebi suyun aşırı kirlenmesi.
Şimdi bay bay.
Uzmanlara göre sorun sadece Marmara'ya özel değil ve acil bir veri ve eylem planı gerekiyor.
Bay bay.
Belçika'nın Güney Kore Büyükelçisi'nin eşi alışveriş yaptığı mağazadaki